Ay Şebnem ya, sırası mı şimdi?
Ne oldu ki?
E Selim dünden beri ses seda yok.
Git ya. Nasıl bir çocuk böyle? Resmen geldi dağıttı ortalığı. Aslında iyi oldu. Furkan resmen asıldı sana.
Ne diye dans ettiysem onunla.
Fondip fondip dedin, al sana fondip.
Ya Furkanlar arkasından gitti. Kavga mı ettiler, ne halt ettilerse artık. Uf, çok salak bunlar ya.
Kimi merak ediyorsun sen? Furkan'ı değil herhalde.
Ya Şebnem bir git.
Yakışıklı çocukmuş ama.
Acıyor mu çok?
Yok anne, iyiyim ben.
Selim, kim yaptı bunu?
Of anne ya, ne yapacaksın sen? Boş ver.
Neyini boş vereyim oğlum? Neyini boş vereyim ya? Doğum gününe gidiyorum diye çıktın, şu haline bak.
Ya oldu işte bir şeyler, ne fark eder?
Nehir'le mi ilgili? O yüzden mi kavga ettiniz? Ne oldu oğlum?
Ya anne karakolda bile bu kadar soru sormadılar bana ya. Üstüme gelme ne olur.
Of ya, iyice kasıyor bu da artık. Babamı kafalamıştım ne güzel. Virüs modelini aldıracaktım.
Ee ne oldu? Stoklar mı tükenmiş?
Annem bozdu işi. Matematik sınavından zayıf alınca.
E kızım çalışsaydın sen de.
Bizi çalıştıran yok herhalde. Selim gibi.
Günaydın hanımlar.
Dön bakayım, dön dön dön. Çizmişler seni.
Kızım bir git ya.
Nehir yürü gidelim.
Sen git. Ben Nehir'le bir şey konuşacağım.
Ne konuşacaksın ki?
Tamam sen git, geleceğim.
Dün gece dansımız yarım kaldı.
Kapa çeneni Furkan.
O herif senin sevgilin miydi?
Seni ilgilendirmez.
Artistin teki yalnız. Ne öyle mekan basmalar falan. Neyse, aldık ifadesini.
Nasıl yani? Ne yaptınız?
Ha, senin olanlardan haberin yok yani dün gece. Biraz şekil verdik seninkinin yüzüne. Öyle gözünü, burnunu, ağzını.
Bence o seni dövmüş.
O herif gelmeseydi biraz zor kurtulurdu elimizden de.
Kimmiş o?
Ne bileyim kim, artık abisi mi dayısı mı geldi kurtardı işte bunu.
Neyse. Söyle ona. Karşıma çıkmasın bir daha.
Bence sen onun karşısına bir daha çıkma.